Yeni bir işe ya da ilişkiye mi başlıyorsunuz? Partilerde çekilmiş fotoğraflarınızı internetten silmek mi istiyorsunuz? on yıl önceki giyim tarzımız, görüşlerimiz ve hayat tarzımız bazen başımıza bela olabiliyor. Dijital dünyadaki aktivitelerimiz hayatımızın bir parçası olmuş durumda. Peki bunlardan bir sil tuşuna basıp kalıcı olarak kurtulabilir miyiz?
It's very, very difficult to not have some kind of online presence.
Kullanıcı hesaplarınızı bir tuşa basarak tamamen silmek sandığınız kadar kolay değil. Peki kendimizi internetten tamamen yok etmenin hiç mi yolu yok? Yeni bir işe başvurduğunuzu düşünelim. Günümüzde işverenler sizi internetten araştırıyorlar.
In theory, they shouldn't be doing that really, because um, for equalities reasons, they shouldn't be kind of trying to find stuff out about you that they wouldn't otherwise know. But um, realistically, they want to know that you are who you say you are and what your credentials look like. So realistically, quite often employers will be doing that.
Peki kendimizi internetten yok etmeyi düşünüyorsak nereden başlamalıyız? Mesela eski sosyal medya hesapları? Dünya çapında en büyük sosyal medya platformu hala Facebook. Facebook'tan paylaşımlarınızı silmek aslında basit. Yıllar öncenin fotoğraflarını ve yorumlarını ayarlar ve gizlilik bölümüne tıklayarak ve etkinlik günlüğünü seçerek silebilirsiniz. Buradan kendi içeriğinizi kaldırabilirsiniz ama etiketlendiğiniz fotoğrafları ve konuşmaları kaldıramazsınız. Facebook'un veri politikası diğerlerinin senin hakkında paylaştığı bilgi senin hesabının parçası değildir ve hesabını sildiğinde silinmez diyor. Bir diğer seçenek olan hesabınızı tümden silmek içinizi rahatlatabilir ve dijital ayak izinizi büyük ölçüde azaltabilir. Ancak bunu hayata geçirmek o kadar da kolay değil.
It seems like it's never totally deleted. Um, it sort of lurks around, but sort of offline and unavailable. But just in case you want to come back, they keep it handy.
Eğer hesap silmek kadar ileriye gitmek istemiyorsanız hesabınızı özel ayara getirmek en iyi alternatif olabilir. Twitter ve TikTok gibi diğer platformların da benzer protokolleri var. Ancak verilerinizi yok etmek istediğiniz tek yer sosyal medya olmayabilir. Tabii ki Google'ın kendisi bir bilgi kaynağı değil ama internet sitelerini popülerliklerine ve yarattıkları trafiğe göre dizinleyen bir platform. Avrupa'da bir bireyin özel verisini korumak bir vatandaşlık hakkı olarak kabul ediliyor ve yasal olarak güvence altına alınıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde özel verilerin dolaşımı ifade özgürlüğü altında düzenleniyor. Unutulma hakkı özel verilerin Google gibi arama motorlarından silinmesine izin veriyor.
There's a very laborious part, which is all the sites that Google is pointing to, you would need to go and make separate requests to in terms of getting that data taken offline. You can also make kind of bigger blanket requests to Google about hiding particular types of search results, but it does require that the information, there's a reason to take it down. Otherwise, there's a sort of public interest case for leaving it up there.
Kaldırma hakkı iki bin on dört yılında yaşanan ünlülerin fotoğraflarının hacklenmesi skandalı esnasında uygulandı. Jennifer Lawrence, Rihanna, Kirsten Dunst ve Scarlett Johansson gibi ünlüler Google'a yüz milyon dolarlık bir dava açmıştı. Nedeni ise ünlülerin sızdırılan çıplak fotoğraflarının arama motorunda serbestçe dolaşmasıydı.
Most websites and most, uh, social media sites in particular will have a way of reporting, uh, an issue. So fake accounts, false information, defamatory content, that sort of thing.
Peki internette bırakılan yorumlara ve değerlendirmelere ne oluyor? Hepimiz YouTube videolarının altına bırakılan yorumları okumayı ya da yorum yapmayı seviyoruz. Peki olumsuz yorumlar? Farklı platformların farklı kuralları var. Her Google kullanıcısı ilgi alanına göre değerlendirme paylaşabilir, onları düzenleyebilir ve silebilir. Bu YouTube'da da böyle.
Most often it's, it's a relatively straightforward process to kind of report things. It's usually quite a quick takedown, even if they then go and do a kind of review of it afterwards.
Maalesef işletme sahibi olarak işletmeniz hakkında yapılan yorumları silemiyorsunuz. Google, yorumlar ancak Google politikalarını ihlal ediyorsa onları kaldırıyor. TripAdvisor sitesinde de benzer bir uygulama var. Gerçi yorumların kaldırılması işletme sahiplerinin hak etmedikleri eleştiriler nedeniyle kazandıkları tek zafer değil. iki bin yirmi bir yılında B B C TripAdvisor üzerinden sahte olumsuz yorumlar bırakan ve bu nedenle binlerce dolar tazminat ödemek zorunda kalan bir restoran sahibinin haberini yapmıştı. Peki kendimizi internette gerçekten yok edebilir miyiz?
I'm gonna say no, but in a kind of optimistic way. I think <laughs> we can't remove ourselves completely online. Um, it's exceptionally hard, but there's lots of positives to that too. And it's all about kind of curation and taking care of your presence.
İnternet hayatımızda sonsuza kadar kalacak gibi görünüyor. Birçoğumuz online bir geçmişe sahip ve bunların bazıları orada kalacak. Ancak kendinizi online hayattan tamamen silmek istiyorsanız, geçmiş yaramazlıklarınızdan kurtulmak biraz zamanınızı alabilir.